Merhaba arkadaşlar, bugün ne tanıtıyoruz? Mürsel'in hem dal budama ve mini testeresini tanıtıyoruz. Yalnız mini testere dediğime bakmayın, bayağı bir kuvvetli. Yaklaşık bir karış kalınlığında dalı çok rahatlıkla kesebiliyor. Şurada yağlaması var, otomatik yağlama. Bastığınız zaman buradan tık diye atıyor. Buradan yağ doldurması var. Koruma muhafazası var. Bataryası göstergeli. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Piller, bataryalar 10 pilli. Mükemmel bir ürün. Dal budama aynı şekilde. Bastınız çalışmıyor. Bataryadan açma kapama yapmanız gerekiyor. Şu anda açıldı. PVC boruyu bile kesiyor. 20'lik. Güzel bir ürün. İçinden, çantanın içinden neler çıkıyor? Şarj aleti. İkinci bir testere. Bu küçük testeresi yaklaşık 15 santim. Bu 20 santimlik testere ve onun zinciri, bileyleme taşı, dal budama için yağı, söküp takmak için anahtarı, aynı şekilde zinciri anahtarı, alyanı hepsini koymuş adamlar. Ürünümüz gayet güzel. Pars Elektrik mağazamızdan istediğiniz zaman temin edebilirsiniz. Teşekkürler.